Bu tirşik nedir, nerede toplanır diyenler.
Uh.
Bakın.
Aba!
Bir dakika oğlum, bir dakika dur, bekle. Hani niye yılan yastığı derler? Niye yılan otu derler? İşte böyle kayaların dikenli çalı türü ağaçların arasında çıktığı için. E, niye?
Çıkıyor üstüne taşın.
Çünkü yılan buralarda da bol olur arkadaşlar.
İyi, ben girmeyeyim.
Ondan dolayı yılan yastığı, yılan otu, yılan pancarı diyorlar. Bakın. Şöyle göstereyim ben size.
Ben yine de çıkacağım üstüne.
Evet.
Anne şunun üstüne çıkacağım. Nerede olduğunu size söyleyeceğim.
Bakın şu güzelliklere. Şifa otu bu arkadaşlar. Gavur pancarı, yılan pancarı, yılan yastığı, tirşik. Artık bir sürü ismi var.
Poşeti ver ya poşeti.
Evet, çok güzel, çok güzel, çok taze.
Ben sana vereceğim, sen alacaksın.